Evet arkadaşlar, bugün Kars'a gidiyoruz. Erzurum merkezden Pasinlere, Pasinler'den de Horasan'a gideceğiz. Sonra da Kars'a. Arkadaşlar şimdi Pasinlere geldik. Erzurum'un ilçesi yani. Burada Pasinler Kalesi var ama diğer tarafa kaldığı için şu an <laughs> gösteremiyorum. O yüzden dönerken çekeceğim. Pasinler'de Pasinler Savaşı olmuş. Kimin arasında az önce bakıyordum ama.
Aa, güzel aslında.
Dediğim gibi az önce bakıyordum ama unuttum. Bir daha bakacağım. Siz de bakarsınız. Arkadaşlar Pasinler'in diğer ismi Hasankale. Erzurum'un doğusunda 38 kilometreymiş abla bu arada. 38 kilometre doğusunda. Yolları gayet düz. Merkezden gayet kolay gittik. Bu arada Pasinler Savaşı Büyük Selçuklu'yla Bizans Devleti arasında yapılmış ve Malazgirt Savaşı'ndan önceymiş. 1048. Malazgirt 1071, Pasinler Savaşı 1048. Şu anda da Horasan'a doğru gidiyoruz. Yani orası da Erzurum'un bir ilçesi. Horasan Savaşı diye bir şey var mı? Horasan'da da sanki bir şeyler olmuştu.
Bir de şöyle, Türkiye'de başka bir Horasan var.
Türkiye'de başka bir Horasan yok bence. Bir bakalım. Arkadaşlar Pasinler yani Hasankale en yakın ilçeydi Erzurum merkeze. Ardından demiştim ki Horasan'a gideceğiz ama arada bir de Köprüköy varmış. Burası da Köprüköy, çok görünmese de ve diğer tarafta yerleşkeler olsa da ben bu tarafı çekiyorum. Köprüköy'de yakınmış yani kısacası. Horasan'a da baktım abla. Yani Türkiye'de değil de İran'da falan galiba Horasan diye bir yer var.
Çünkü tarihte bahsedilen Horasan Erzurum'daki değil.
Evet. Bence de. Arkadaşlar evet göl gibi bir yer.
Şöyle olacak. Marmara bölgesi gök gürültülü
Horasan'ı geçtik. Aslında Horasan Erzurum'un en büyük ilçesi ama yolları tam bilmediğimiz için o sırada haritaya bakıyordum. Ama şimdi güzel bir yerden geçiyoruz. Aslında çekmeyecektim ama çekeyim dedim. Gösterebildiğim kadarıyla. Acaba burası ne?
Çok
Yani neresi? Evet, sanki dağlara çıkıyoruz sürekli. Şu an inişe geçsek de. Arkadaşlar şimdi kahvaltıya geldik. Bitirmek üzereydik peynirleri, o yüzden göstermek için çekiyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi Kars Kalesi'ne gidiyoruz. Aslında kaleye uzaktan bakıyorduk ama sonra kalenin bir yolu varmış. Kaleye doğru çıkıyoruz. Şimdi şu an yolları çekiyorum. Birazdan kaleyi göreceksiniz. Tırmanıyoruz. Şu karşıdaki yoldan geldik. Karşıdaki yoldan gelmedik. Yanlış söyledim. Arkadaşlar burayı okuyabilirseniz okuyun. Ben okudum. Burada bir cami var. Arkadaşlar biz kaleye çıkmak için yoldaydık. Daha doğrusu bulamamıştık. Kars Kalesi'nden Kars. Kars Kalesi çok uzun, kocaman bir yer. Burada bir top var. Evet. Arkadaşlar buraya çıkarken biz yolu bilmiyorduk. Yolda iki iyi kişi bize yolu gösterdi. Hatta bizi takip edin, eşlik edin dediler. Onlarla birlikte buraya çıktık. Yani yolun bir kısmına kadar eşlik ettiler. Bayağı uzakmış. Buradan da birçok yer görünüyor. Şurası da çok güzelmiş. Neresi acaba? Efendim. Çıkalım. Abla. Şuradaki şu uzağı görme aleti çalışmıyor. Haberiniz olsun, paramı yuttu. İstanbul'daki de yutmuştu. Buradaki de. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz.
Kahvaltı yaptığımız yerden biraz ilerleyince, yani buraların hepsi Kars merkez. Burada da böyle bir Kars yazısı var. Kalenin oradaydık. İndik buraya. Şurada bir sürü taş köprü var şurası. Aslında ileride bir sürü var. Yol bayağı uzun. Şimdi buraya gidiyoruz. Ne olduğunu bilmiyorum. Kaleden aşağıyı gösterirken söylemiştim burası ne acaba çok güzel diye. Ve şurada da yine güzel bir cami var. Bakalım burası ne? Çıktım merdivenlerden. Az kaldı. Önüne gidiyorum. Evet. Bir cami. Camiymiş. Burada bazı insanlar var.
Bunu niye biliyorum? Biz
Kümbet Camiymiş. Bu adamların olduğu yerde adı yazıyordu ama size gösteremedim. Kümbet Cami. Ama bence burası başka bir dine ait bir tapınak. Burası Kümbet Cami.
Anne şurada otur biraz.
Türbenin içi. Evliya Cami, Kümbet Cami, Kale, Taş Köprü ve Kars yazısı. Millet gelmiş.
Şimdi Fethiye Camii'ye geldik. Öğlen ezanı vakti, öğlen namazı. Arkadaşlar Fethiye Camii'ye geldik. Erkek girişi solda, kadın girişi de sağda. Şu fotoğraf çeken arkadaşın orada. Buradan alışveriş yaptık. Hediyelik bir şeyler aldık. Kahvaltı yaptığımız sokak burası. Her yer birbirine çok yakın. Evde okurum bunları. Şu an acelemiz var.
Arkadaşlar bu piti, bu acem kebabı ve üzümlü pilav, kiremit kebap ve bu da kaz eti. Hepimiz tabaklarımıza koyduk.